Erkin Gülnur Manavgat. Bugün Bit Pazarından yüz otuz T L bilgisayar aldık. Alacağız. Notebook ne kadar? yüz yetmiş. yüz otuz olur mu? Olur abi. Video mu çekiyorsun? Erkin Gülnur Manavgat. Erkin. Göz istersen. Windows yedi var. X P alanından aldı. Çalıştı. Şimdiden laptop aldık. Tuşlar çalışır durumuna getireceğim. Oo, X de var. Home Switch. Bir tane batarya çıktı. Söküyorlar bunun üzerine. C D var. Ama Windows on biri yükleyeceğim. Ondan sonra satacağız. Ah, çiziliyor. Laptop. Bunu alayım ya. İsmi nedir? Erkin Gülnur Manavgat. Şu an Erkin Manavgat. Bunun adaptörü var mı sence? Yoksa adaptörden yaparız. Yoksa adaptörden yapacağım kendime. Şu an inceleyeceğim. iPhone'da aldım. Şu an çalışıyor. yüz otuz olsun. Bunu alayım. yüz otuz mu? yüz otuz. Hayrını gör. yüz otuz T L aldık. yüz elli lira ama parçası yirmi lira olsun. Tamamdır. Buyurun belki ne gör. Görüşürüz. Ya. Parçası ne kadar? elli lira. Bir bakarız ya. Ben size.
Böyle incelemesi yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün bit pazarından aldık. Şu an laptopu yanımızda. Laptop aldık ve neler aldık göstereceğiz. Klavye, şu katetesi, alet, ışık, kavanoz, ses bombası, blender ne kadar tutuyor hepsi? yüz olur mu buna? yüz liraya aldık. Şöyle alıver ustam. Güle güle. Nerede dolabı buldum arkadaşlar. Dolabı almayalım. Dolap ne kadar? yedi yüz elli. Oo, yedi yüz elli. Görüşürüz abi. Şimdi evimize doğru gidiyoruz ve inceliyoruz. Bir tane dört adet, iki adet iPad aldık. Bir tane iPhone, bir tane Samsung tablet, yüz otuz liraya laptop aldık. Şimdi evimize gidip inceliyoruz. Ve bugün dün aldık. Ve bugün de kaldık. Aletle aldık. yüz otuz liraya bilgisayar aldık ve neler aldık inceleyelim. Evet arkadaşlar, bit pazarından yüz otuz T L aldık ve neler aldık göstereceğiz. Şimdi sırayla ürünlerinizi inceleyelim. Bir tane tablet aldık. Şu anda çalışıyor. bir, iki, üç, dört tane iPad'iniz çalışıyor arkadaşlar. Bir tane iPhone aldık. Bir tane iPhone aldım. Çalışıyor ve görüntü gelmiyor. Şu an problemli. Bunu da geçiyoruz. yüz otuz T L laptop aldım. Şu anda çalışıyor. Birinci bölümünde yayınladık. Şöyle birinci bölüme yayınladık. Bataryası var. Birinci bölümde yayınladık. Birinci bölümde yayınladık. Windows on bir kurulumu videosunu yayınladık. Windows on bir olarak. Şimdi açılıyor. Çalışıyor. Görüntü geldi. BIOS'u ayarladım ben size. altı gigabayt RAM var. beş yüz gigabayt tamamladık. Hızlandırma araştırma yapıldık. Yapıldık. Windows on bir, on, Windows on bir var içinde. Windows on biri yükledik.
Tuşlar da çalışıyor. C D'ye bakalım. Bakın kendisi atıyor. Oradan basılıyor. Bekliyoruz. Kendine geldi laptop. Ses kartı artık yüklü.
Laf etmiyorlar, şeye laf ediyorlar. Parça pinçik. Bilmem ne şeklinde verdi.
yüz otuz T L'ye aldık. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şu an problem yok.
Öyle tabii ki. Ben geçen şey
Hızlandırma amaçlı yaptık.
bilmem ne belediyesi şu kadar veriyormuş, bilmem ne, yani maaşlarını beğenmeyerek konuşuyorlar hepsi. Ben de dedim ki Muratpaşa Belediyesi yirmi üç veriyor dedim en fazla dedim.
Oyunumuz, programımız tamamlandı.
Herkes en çok alanı kendine örnek gösteriyor işte.
Bir tane çanta aldık. Gördüğünüz gibi çanta. Yanınıza hediye ettiler. Hediye verdiler. Bir tane çanta. dört tablet, bir tane telefonun var. Dördü çalışıyor. bir, iki, üç tane çalışıyor. iki tane çalışmıyor. Şarj gelince açmıyor.
Niye ki daha isim
Bu tamir videosu geliyor. Tamir videosu ve çok yakınlara kadar yakın zamanı gelir.
İsim var, herkes biliyor.
Bir tane ses bombası aldım. Şu anda çalışıyor. Gördüğünüz gibi.
Bluetooth mode.
Şarj olmadığı için kapanacaktır.
Yo, söylüyorlar zaten. Yani buraya şey diyorlar. Eşi dostu akrabalarından pek
Yok marka. Şık bir alet. Bunlar tamir videosu. Birazdan yakın zamanda iki saat sonrasında bir buçukluk ve yani bir, birlik yan saat birazdan geliyor. Gördüğünüz gibi. İkisine de prizde ve kablosu beş T L aldık. beş, yedi, iki, on T L aldık. Geçiyorum. Bir tane blender ve adaptör aldık. Şu anda çalışıyor gördüğünüz gibi.
Bir tane klavye aldık. Gördüğünüz gibi. Türkçe'ye dönüştüreceğim. Ü, Ö, Ç nokta. Şu nokta, virgül. Şu nokta. Bu Ö, bu Ü. Yumuşak Ş, I, Ç. Harfinde Y olacak, Z olacak. İsterseniz deneyelim. Bu yüz otuz T L'ye aldığınız laptopu deneyelim.
Öyle öyle. Tamam, hadi ben
Bakın U S B'lerde var. Gördüğünüz gibi. Klavye çalışmıyor. Windows. Bunda satılıyor klavye.
Bana gelecekler dedi. Bana biliyorsun dersin. Ben zaten telefonu
Notepad.
biri daha
Chapter. Storage.
Dün işte dayım getirecekmiş. Geçen Ramazan'da balık
Uzaktan yapayım.
annem demiş ki içmeyeceğim şimdi Ramazan'da bitirmiş. Ne bileyim ben içer mi içer gider. Ben demiş teravih
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır.
Şimdi gelişinde getireceğim diyor dayısı. Sen getir de ben diyor başlarım. Annemle masasından yana hiç. Yani e, Manavgat işimiz yok şimdilik. Ablam başladı mı anlatıyor yani. Tam şey
Erkin Gülnur Manavgat.
Milleti seni laf söylemesin diyor.
Abone ol.
Şey diyor. E, Muhittin de diyor
Her şey klavyen çalışıyor. Gördüğünüz gibi.
bir yerde söylememiş diyor. Kendisi kapalı sözünü diyor.
Kaydetmiyoruz.
Bazı lafını diyor çarşamba diyor söylüyor. Bayramdan sonra da kalmış diyor. Ee, Canım öyle demiş. Az önce bayramdan sonra mı almış? Yani şeyleri Kişilerin orada kabul ediyormuş yani.
Yani kavanoz aldık gördüğünüz gibi bit pazarından. Şöyle açayım. Birazdan temizleyeceğim. Bununla temizleyeceğim. Geçiyoruz. Nerede çalışmıyor? Onu da bakacağım. Bizlerle yapacağım. Bir tane balık kızartması ve süzgeci aldık. Yağda kızartan böyle. Öyle yağda kızartan bir makine aldık. Gördüğünüz gibi. on T L aldım. on T L, bu on T L'ye gelmiş olduk. Bana geçiyorum. on iki voltluk adaptör gördüm. Şu anda aldım. on iki volt otuz beş M diye geçiyor. iki yüz yirmi otuz çalışıyor. Şu an çalışıyor. on iki voltmuş. Bir tane pil sağlam. Şu anda çalışıyor gördüğünüz gibi. Yılbaşınız çalışıyor. Şu anda geçiyoruz. Bir tane lamba aldım. Ampulü. Lambalar yapacağım.
Ondan asla şey yapmıyorum.
Birazdan deneyeceğim.
Röportajda bir yerde şey demişler.
Onu geçiyorum. Pili bağladım. Şu an deniyorum. üç, iki, bir. Harbiyetten çalıştı. Çıtırtı yok. Şu anda lambalar yapacağım. Onu da nerede, nerede çekimlerde kullanacağım. Sakura lamba. Şu an çalıştı. Ve son olarak Flamel marka. İsterseniz deniyoruz. Deniyoruz. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Şu an aparat yoktu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört lira. Şu beş, dört lira. Bu iki T L ve bir T L. bir T L adaptör on lira etti. dört tanesi yüz lira neler aldık? dört tane yüz liraya yüz etti. yüz liraya iki yüz. on çeşitli dört parça on T L'ye aldım. yirmi T L yüz on, iki yüz on, yirmi T L aldım iki yüz otuz, on beş T L'ye iki yüz kırk beş, beş T L'ye iki yüz elli etti. on T L on T L'ye aldık. iki yüz altmış, dört yüz etti. Bir de laptopa da aldık arkadaşlar. Öğrenciye kadar laptop aldık. Şu anda çalıştı. Etti. beş yüz otuz. beş yüz otuzda bunları almış olduk. yirmi üç oldu ve kapanışta yaptım. Laptop alışveriş oldu. Klavye alışveriş oldu. Yılbaşı alışveriş oldu. Yemek alışveriş oldu. Biriktirme için para, para alışveriş oldu. Ses bombası alışveriş oldu. Blender alışveriş oldu. dört adet tablet alışveriş oldu. iPad'den alışveriş oldu. Yarın laptop geliyor. Onda Windows on bir yüklü. Ramazanlar günü bayramında gidiyor. Hoşçakalın. Yarın tatil geliyor. Hoşçakalın arkadaşlar.